Dönen hanım.
Şu televizyonun sesini biraz kısayım.
Indirim. Oğlum. Bunlar benim eşim değil, çocuğum değil. Bu bir reklam. Hepsi de oyuncu. Söyle tavuğu. yüz T L indirimde
Ee, herhalde aşağı yukarı bir aya yakın bir zamandır annem Tokat'ta. Hacı annem oradaydı. Oradaki bir takım sıkıntılardan dolayı oraya gitmek zorunda kaldı. Ben de burada babamla. Babam da bugün Ankara'ya indi.
Kalıyordum.
Yarın yeğeninin kızının düğünü var. Ona gidecek. Ben de burada yalnız kaldım. Nisan'ın başından beri buradayız. Ve bu süreç içinde hem çok fazla şey yaşadım duygusal olarak, hem de birçok şey gözden geçirme fırsatı buldum. Bunların ilki ve bence en önemlisi burada yaşama kararı. Çünkü ben hep e, şunu söylüyordum. Çamdere, yayla benim için çok özel, çok önemli. İşte ben burada olmayı seviyorum ve bütün hayatımı burada geçirebilirim diyordum. Bu beş aylık süreçte e, bunu ne kadar yapabileceğimi gözden geçirmiş oldum. Çünkü çok az Ankara'ya indim. E, ve şuna karar verdim. Evet, ben burada yaşayabilirim ama ara ara Ankara'ya ve Çamdere'ye inerek. Bununla birlikte aslında yapmak istediğim şeyin şu olduğunu fark ettim. Ben gezmek istiyorum. Bunu daha önce de söylemiştim zaten. Gezip, görüp, yaşayıp, öğrenip, sonrasında gelip burada sindirip, burada başkalarıyla paylaşabilmek istiyorum. Ve umarım bunu yapabilirim. Şimdi bugün hava çok sıcak değil. Evde yemeklik bir şeyler var ama bilmiyorum videolarda hiç gösterdim mi? Burada buraya geldiğimizde, ilk geldiğimiz zaman bir anne kedi gelmişti, hamileydi. O doğurdu. Aşağı yukarı üç aylık olacak bebekler. Ve onlara hala bakıyorum. Neyse, bu konuyu çok kurcalamak istemiyorum. Canım sıkıyor çünkü. Onlara verebileceğim fazla bir şey kalmadı. Ee, kanat marineledim. Bir tek evde o var, hani domates vesaire biber dışında. Ee, beş tane kanattan verdim. Çünkü dört tane bebeği var. Bir de kendisi var. beş kişilik bir aile onlar. Ama yine de hepsini bebesine yedirdi. Sonra da geldi benden mama dileniyor. Onlara ciğer alacağım ya da mama almayı planlıyorum. Yani almam gerekiyor çünkü verecek başka bir şeyim kalmadı. Peynir de yemiyorlar, eşoğlusular.
O yüzden e, bir de işte kola, abur cubur vesaire falan almak istiyorum. E, hazırda hava çok sıcak değilken aşağı inmeye karar verdim. E, sıcak değilken kolaylıkla yürür gider gelirim çadırda geçirmeyi planlıyorum.
Ve bugün de
Çünkü artık birkaç güne gideceğiz. Eylül'de de kaç gün burada kalma fırsatım olur bilmiyorum. Ama zaten buradan giderken, yani önümüzdeki hafta çadırı kaldırıyor olacağım. Ee, o yüzden böyle son günlerimi biraz çadırda zaman geçerek, geçirerek harcamayı planlıyorum. Şu çayımı inip, ben niye konuşamıyorum bugün? Şu çayımı içip artık Çamdere'ye doğru yola çıkıyor olacağım.
İstediğimizi bulduk. Ve gerçekten bu telefonların bize kâr getireceğini düşünüyorum. O da neydi? Değil mi? Aa, biraz para kazanmaya
Tüm bu süreçte aslında anladığım şeylerden biri şu ki, zihnimizi sakinleştirmek o kadar da zor bir şey değilmiş. Ben yıllarca majör depresyonla mücadele ettim. Kendimi bildim bileli maladaptive daydreaming sanrıları yaşıyorum. Ee, ara ara anksiyete ve panik atak yaşadığım oluyor ki özellikle sosyal anksiyetesi olan biriyim.
Ama burada olduğum.
Süreç boyunca aslında zihnimi ne kadar fazla sakin tutabildiğimi fark ettim. Evet, zaman zaman patlamalar yaşadım, sıkıntılar yaşadım ee, ve bundan sonra da yaşayacağım bu arada ama gördüğüm şeylerden biri, fark ettiğim şeylerden biri şu oldu ki aslında zihnimizi sessiz tutabilmek çok zor bir şey değilmiş. Ya da maladaptive daydreaming sanrılarından kurtulabilmek de o kadar zor bir şey değilmiş. Ama bunu istemek ve ister, istikrarlı bir şekilde devam ettirmek gerekiyor. Bunu fark ettim. Bu hayatımı değiştiren kitap diye yüklediğim videoda, yani bugün hayatımın ilk günü müydü kitabın adı? Kitabın adını da unutmazsın ya. Neyse işte o kitabı okuduktan sonra birkaç gün özellikle M D sanrılarımın çok fazla azaldığını, hatta bitmeye yaklaştığını fark ettim. Ve o süreçte şu an bakınca fark ediyorum ki biraz daha fazla yazmaya başladım. Buraya geldiğimden beri neredeyse hiç yazmıyordum. Çok az yazıyordum. Daha fazla yazmaya başladım. Daha fazla şey, hani ne yapmak istiyorum, ne yapabilirim falan diye düşünmeye başladım. İşte daha fazla böyle kendi içimin derinliklerine inip e, halledemediğim şeyleri halletmek üzere çalışmaya çalıştım. E, ve bütün bu süreçte aslında M D sanrılarının azaldığını ve o azalmanın da devam ettiğini gördüm.
Bu arada e, ben şu işte gölge çalışması yapmak, kendini sorgulamak, içe dönmek gibi şeylerin olayına girmediğini düşünüyorum.
Zihin sakinleşmesi.
Yani bunları yapmaya çalıştığımız sırada beynimiz bence sessiz oluyor. Sadece aktif oluyor. Yani pardon, zihnimiz. Ne demek istediğimi anlatabi- anlatabiliyor muyum emin değilim ama bence zihnin sürekli hareket halinde olması ya da hani zihni sakinleştirmek diye bahsettiğimiz şeyi o yaratan şey var ya, hani niye zihnini sakinleştirmek istersin? Çok fazla çalıştığı için. Ama bence çalışma var, çalışma var. Bu beş ayda bunu fark ettim. Eğer zihninizi kendiniz üzerinde çalışmaya, işte yazmaya, okumaya, ne bileyim aktif olarak hobileriniz üzerinde çalışmaya ya da yapacaklarınız, yapmak istedikleriniz, yapabilecekleriniz üzerinde düşünmeye e, ayırırsanız ve e, dış dünyayı olmasını istediğiniz şekilde değil de sadece sadece olduğu şekilde algılamaya odaklanırsanız bu e, zihnin aslında sağlıklı çalıştığı anlamına geliyor ve böyle bir durumda zihni sakinleştirmek istemezsin, sessizleştirmek istemezsin. Ama o zihni sakinleştirmek istememizin sebebi aslında tamamıyla karman çorman çorba olması. Yani olumsuz düşünceler, negatif düşünceler, ne bileyim alakasız şeyler, aslında bize hiç faydası olmayan alışkanlıklar, düşünceler, duygular. Eğer zihnimizi bunlara odaklarsak, ki ben son e, birkaç gündür özellikle bunu yapıyorum. Ve bir de e, bunu, o ayrımı da tam olarak algılayabilmek için yapıyorum aslında. M D sanrılarım geri döndü. Kendimi daha yorgun hissetmeye başladım. Hiçbir şey yapmaya enerjim yok. Çadıra gideceğim dedim mesela dün değil evvelsi gün. Gitmedim. Ya ona bile enerjim yoktu. Ya aslında o zihin dediğimiz şey bizi ne kadar etkiliyor, ben bunu kendi üstümde görüyorum. Ve zihnin gerçekten aslında çok muazzam bir araç olabileceğini fark ettim. yirmi yıldır süren maladaptive daydreaming sanrılarımı bile aslında kendi üzerimde çalışarak, e, ve psikolojik yardıma ihtiyaç duymadan da azaltıp bitirebiliyormuşum. Bunu fark ettim. Tabii herkes aynı değil. E, eğer bu tür sorunlar yaşıyorsanız mutlaka bir psikolojik destek alın uzmanlardan. Ama kendimce deneme yanılma yöntemiyle kendi üzerimde denediğim şeylerin, e, büyük bir oranda başarılı olduğunu gördüm bu beş ayda ve bu benim böyle bir gözümü açtı. Bu arada kendimi de çok beğendim.
En iyisini sona sakladım. Bu telefon Paris, Fransa'dan gelmiş.
Şimdi
Cep telefonlarından önce genç hanımların müstakbel kayınvalidesi dinlemedikçe telefonda konuşmasına izin verilmezdi.
benim buralarda bir rujum vardı. Nereye koydum acaba?
Yok artık.
Neyse bulurum.
Konuşuyordunuz. Ve talipler de
Şimdi ben daha fazla zaman kaybetmeden, saat şu an kaç hiç bilmiyorum.
Dinlediğini hayal
on iki elli bir.
Kayınvalide bu kolayca satılır.
Şimdi çıksam ikiye doğru Çamlıdere'deyim.
Telefon harika durumda.
Alışveriş yap yarım saat desek, iki buçukta çıksam üç buçukta buradayım. Bence mantıklı.
Heyecan verici. Yani bu iyi olur.
Havada hazır daha serinken muhtemelen bugün böyle seyredecek diye düşünüyorum. İyi ki. Ee, Çamdere'ye ineyim artık. Akşam şimdilik çadırda kalmayı planlıyorum. Yine çadır sohbetleri bu videonun devamında yaparız diye düşünüyorum. Ee, Çamdere'ye indiğimde bir de türbeye uğrayacağım. Malum benim e, şeyimdir.
Birini buradaki silindire yapıştırıyorsun.
Devamlı olarak Çamdere'ye gittiğimde ve fırsat bulduğumda türbeye giderim. Bunu dini bir amaçla yapmıyorum.
Takıldıktan sonra bu valf yukarı ve aşağı
Ee, hayatımın mihenk taşı dediğim amcalarımın, işte dedemin, babaannemin vesaire mezarı orada.
Türbenin bir kısmı aynı.
Aynı zamanda merkez mezarlığı.
Evet, tamam.
Ee, o yüzden gidiyorum.
Planimetre deniyor. Bu alet
Her gittiğimde kendimi onlarla daha bir, bir olmuş bağlantıda hissediyorum ve kendimi daha iyi hissediyorum.
Çünkü eşit olduklarından emin olmak için
Ee, ya bir de bu konuda en son şunu söyleyeyim. Ben buraya özellikle iki senedir her geldiğimde doğum günü videolarımı çektiğimde vesaire falan uğruyorum.
yapan mühendislere yardımcı için kullanılırdı.
Burada olduğumda eğer Çamdere'de fırsat bulursam mutlaka gidiyorum.
Şey,
Ve e,
bir koleksiyoncu
iki sene önce, yani otuzuncu doğum günü videomu çektiğimde
Ve bası göstergesi
e, orada biraz bir kısmını çekmiştim videonun, birkaç saniyesi ya da dakikasını. Ve öyle bir ağlamıştım ki kendimi tutamadım.
üç yüz dolar derim. Orada çok iyi şeyler satılıyor.
Hani
Çok çok.
neredeyse ağlamaktan gözlerim inanılmaz derecede şişmişti.
üç bin dokuz yüz otuz dokuz dolar kazandı.
Geçen sene doğum günü videomu çektiğimde, yani otuz birinci doğum günü videomu çektiğimde orada kısa bir süreyle
Doları kaptılar. Randy ve Jared yerel lezzetlere dönüş yaptı.
sadece gözlerimin dolduğunu ve çok az ağladığımı gördüm.
Dolarlar.
Ve ne olursa olsun her gittiğimde e, mutlaka gözlerim doluyor, ağlıyorum, ağlamaklı oluyorum. Çünkü kaybettiğim çok fazla şey var, orada olan çok fazla şey var. Ee, ama bununla birlikte bunca yıldır o aslında tutmaya bile izin vermediğim yasın, e, artık o yası tutmaya başladığım için de bir boşalma yaşıyorum. Ve son zamanlarda özellikle şunu fark ettim. Gözlerim bile neredeyse hiç dolmuyor. Hala elbette ki zor ve onların yanımda olmasını gerçekten çok isterdim. Şu yaşlarımda mesela iki bin birde kaybettiğim amcamla sohbet edebilmeyi çok isterdim. Hala zor ve hala keşke yanımda olsalardı diyorum. Ama yavaş yavaş hayatımı ve kendimi geri kazanmaya başladığımı hissediyorum. Ve bu beni sanırım onların yasına karşı, onların yokluğuna karşı daha güçlü kılıyor. Hala evet üzülüyorum, üzüldüğüm noktalar var, pişmanlıklarım var. Ama kendimi buldukça ve hayatımı elime almaya başladıkça özellikle duygusal, psikolojik, ruhsal yönden e, bu bir bakıma onlara karşı sorumluluğumu da yerin, yerine getirmişim gibi hissettiriyor. Ve sanırım artık bu yüzden gözlerim o kadar dolmuyor. Bu güzel bir şey. Neyse, on beş dakikadır konuşuyorum. Televizyonu içeri alacağım ve e, bir an önce kalkıp gideceğim. Akşam görüşürüz. Bay bay. Bugün yirmi beş Ağustos. Muhtemelen bu videoyu son çektiğim videoya ekleyeceğim. O videoyu çektikten sonra, yani kapatmadan önce yüksek ihtimalle bu gece çadırda kalacağım demiştim ama kalmadım. Ee, çünkü yağmur yağdı ve işin açıkçası ne bileyim yağmurda çadırda kalmak istemedim. O günden bugüne de yağmur yağmaya ara ara devam ediyor. Hatta bugün bayağı bir yağdı. Ee, aslında yeniden video çekmeye çok niyetim yoktu. Çünkü ne çekeceğimi pek bilmiyorum. Ama biraz önce öyle oturup boş boş televizyona bakarken Aklımdan şu düşünce geçti. Ben burada olmayı çok boşa harcadım. Özellikle son bir aydır falan.
Son bir aydır
Çok fazla yürüyüş yapmıyorum. Çok fazla dışarı çıkmıyorum. Çünkü canım istemiyor, enerjim olmuyor. Şu bir ayda toplasanız belki iki gün ancak dışarı çıkmışımdır. Yürüyüş için falan yani. Ve şu an aklımdan geçen bu düşünceyle aslında bu düşüncenin ne kadar doğru ve haklı olduğu kanısına vardım. Yani burada olmanın başlangıcı gerçekten bana çok fayda sağladı. Kendi içime dönmemi ve e, birçok yaramı kapatmamı, birçok şeyi iyileştirebilmemi sağladı. Ama mesela bu son bir ayı yatmak, e, ne bileyim uyumak, boş boş geçirmek yerine kalan kitapları okuyabilirdim. Daha fazla kendimi sorgulayabilirdim. Yani sorguladığım anlar oldu bu arada tabii de. Bunun daha fazlasını yapabilirdim. Yani tek tük anlara sirayet etmesi yerine. Ve gerçekten boşa harcadığımı düşünmeye başladım. Mesela şu son iki günü de, üç günü de bence boşa harcadım. Üç gündür böyle yatmak, uyumak, boş boş televizyon izlemek, yemek yemek dışında bir şey yapmıyorum. Yapmak istediğim halde yapmıyorum. Niye yapmadığımı da bilmiyorum. Bugün mesela çok saçma bir şey oldu. A T V'de Şirinler iki vardı. Ve başka izleyecek bir şey olmadığı için onu izlemeye başladım. Sonra böyle sonlarına geldi. Ve ben çok manasız bir şekilde ağlamaya başladım. Alakasız bir yarım saat kırk dakikaya yakın ağladım. Ama böyle şey, hüngür hüngür mü derler? Ya tam da hüngür hüngür değil işin açıkçası da bayağı bir ağladım. Hatta gözlerim hala birazcık kızarık ve şiş. Muhtemelen yarın sabah daha da şiş olacak. Ve bir de böyle çok alakasız şekilde niye ağladığımı bilmediğimi ağladım. Biraz da öyle devam ettirdim ağlama sürecini. Yani bu neyin ortaya çıkışıydı bilmiyorum. Neyin tetiklenmesiydi henüz algılayabildiğimi söyleyemem. Ama böyle bir durum ortaya çıktı. Ve böyle bir düşünce içindeyim. Çok da güzel bir yayla kombini yaptım bugün.
Aslında akşam üzeri bir dışarı çıkmayı, yürüyüş yapmayı planlıyordum. Hatta yağmur ya, ya, ya dedi. Hatta yağmur yağıyordu, çiseliyordu böyle. Yağmurda biraz yürürüm diye düşündüm. Sonra vazgeçtim. Sonra bir de vazgeçtiğime kızdım. Yani garip bir gün oldu bugün benim için. Of. Bu arada tipime bakmaktan da kendimi alamıyorum. Tırnaklarımdaki kınalar hala çıkmadı. Geçmedi. Nasıl geçecek bilmiyorum. Hala biraz ağlayasım var. Bu hafta muhtemelen hafta sonu gibi Ankara'ya geri döneceğim. Bir taraftan dönmek istiyorum, bir taraftan dönmek istemiyorum. Bir taraftan e, buradaki o beş aydır baktığım kedilere de üzülüyorum. Çünkü buraya sadece artık günübirlikçiler geliyor. Yaylanın adamı çok fazla kimse kalmadı. Burada beslenebilecekleri hiçbir alan yok neredeyse. Yani piknikçiler falan var. Ama oradan da ne kadar beslenecekler? Çok fazla kedi köpek var buralarda. Ankara'ya da götüremiyorum. Bizimkiler izin vermez. Aslında birini sahiplenmeyi gerçekten her şeyden çok istiyordum. Ama bizimkilerin izin vermeyeceğini bildiğim için hiç ee, ya söylemde de bulunamıyorum. Bir de kedilerin durumu beni düşündürüyor. Sonuç olarak bugün bok gibiyim. Gitme zamanı geldikçe daha da bok gibi oluyorum. Bu arada gıdımdan ve sıfatımdan da anlaşılacağı üzere epeyce bir kilo aldım. Şu an kaç kilo olduğumu bilmiyorum ama en son tartıldığımda elli civarındaydım. elli elli bir civarındaydım. Ey soğumuş. Sırf videoyu açık tutmak için saçmalıyorum. Of.
Sıkışmışlık hissi geri döndü. Ama Ankara'ya döndüğümde gerçekten kendi üzerimde çok daha sıkı bir şekilde ve disiplinli bir şekilde çalışacağım. Yani artık bunun kaçarı falan da yok. Bu kadar ilerledikten sonra ne kaçabilirim, ne geri dönebilirim, ne başka bir şey olabilir. Ee, bir takım planlarım var ama onları rutine oturttuktan sonra paylaşıyor olurum. Saçlarım bok gibi bir durumda. Yani görüldüğü üzere. Şu anki ben on üç, on üç yaşındaki beni birazcık sövüyor. Ne bok yemeye sen saçını boyadın diye.
Ama neyse.
Daha fazla videoyu sürdürmek için saçmalamak istemiyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Yani umuyorum. Bay bay.